Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? PES 2024 klasman maçı videosu çekiyoruz. Hadi rakip takım bekleyelim. İşte rakip takım geldi. Haydi maça geçelim. Şimdi rakip takım kadrosunu göreceğiz. Bir de bizim kadroyu görelim bakalım. Düşük oyuncular var mı? Arkadaşlar bu video iyi bir like gelirse bir dahaki video hemencik yarın veya da bugün hemencik atacağım. İyi bir like gelirse ve iyi bir like sayısı, yorum sayısı, abone sayısı artarsa paket açılışı videosu gelecek arkadaşlar. Onu da unutmayın. Maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu yorumlara yazın. Ne istiyorsunuz? Ne içerikte video çekiyorsanız, ne içerikte video istiyorsanız hepsini yorumlara yazın ve beğeni sayısını arttıkça ben o zamana video göndereceğim. Abone sayısı arttıkça bir de. Hadi maça başlayalım. Haaland maça başladı. Neymar çok kastı. Neymar, Haaland geçmedi. Tchouaméni, Messi, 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 Laimer. Laimer verdi Bernardo Silva'ya. Bernardo aradan Bellingham geçmedi. Çok yavaş attı Bernardo Silva. Şimdi Laimer girdi tekrardan araya. Laimer niye orta oynamadın? Kanada oynadın. Şimdi Haaland bir geçemedi Rüdiger. Szoboszlai. Mbappe. Bellingham. Neymar. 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 Mbappe. Taç. Şimdi Mbappe tacı kullanacak. Di Marco. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Lütfen. Bu kanal büyüdükçe ben o kadar video çekeceğim. İyi bir like sayısı, iyi bir yorum, iyi bir abone sayısı demek, video demek. Coman, Coman dışarıda. Ben gol yedik zannettim. İyi ki önceden vurmadı. Şimdi tersiye gel. Vur ileri oğlum. Vurdu. İndir Haaland. Haaland bir alt toplar Haaland. Di Marco, Tchouaméni. Tchouaméni aradan Mbappe'ye geçmedi. Şimdi Coman aradan Messi. Neymar vurdurtmayın helalsin. Helalsin de evet ama atak devam ediyor. Ferran Torres. Offside, offside.
Offside. Zaten bayağı bir offside'daydı. Vur ileri Ter Stegen. <coughs> Tchouaméni. Szoboszlai. Szoboszlai. Gol girdi zannettim. Çok etkili vurdu. Ter Stegen vur oğlum ileri. Haaland biraz kastı oyun. İnternetten dolayı onu da düzelttireceğiz. Haaland şimdi araya Bernardo geçmedi. Kanat bomboş. Orta saha bomboş. Messi, Messi dışarı. Bir atağa çıkamadık arkadaşlar. İkinci arama güzel bir taktik. Değişiklik şart. Aralara pas atıyorum. Hiçbir koşmuyor. Bakın her topu Haaland Rüdiger'e kaptırıyor. Ben bunu anlamadım. Bu adam da her yerden vuruyor maşallah. Vurmadığı yer yok. Şöyle ileri oynayalım. Neymar. Neymar nerede geziyorsun ya? Neymar. Di Marco. Oyna Mbappe. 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 Mbappe helalsin. Mbappe. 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 Mbappe nereye çevirdi? Az daha gol oluyordu. Az daha. Neymar indirirsin. Şimdi sol kanat bomboş. Neymar. Ferran Torres. Szoboszlai helalsin. Abi o pasta bir geçse. Güzel bir gol olacaktı şimdi. Tchouaméni verdi Bellingham. Abi kanatları niye çalışmıyor bugün? Şimdi Coman. Coman verdi Messi. Messi Gvardiol. Oynadı Neymar. Neymar'a. Neymar Haaland. Haaland bugün bir kaçamadı arkadaşlar savunma arkasına. Messi. Messi, Tchouaméni. İyi ki Coman'ı göndermedi. İlk yarı bitti. İlk yarıda bir değişiklik. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi çıkamadık hatta. Şimdi İshak sen gir oğlum. Saka sen de gir oğlum. Rakip takım kadrosunu gösteremedim. Arkadaşlar bu kadro çok güzel. Gördüğünüz üzere. Yedeklere bakın. Mükemmel bir kadro. Ama bizim kadromuz da genişleyecek arkadaşlar. Abi YouTube'da genişledi, ilerlediğimiz kadar benim kadrom da ilerleyecek. Şimdi rakip tabii ikinci yarıya başlayacağız.
İkinci yarı karşı takım başlıyor. Lewandowski'nin vuruşuyla ikinci yarı başladı. Nkunku, Lewandowski. Oğlum iki stoper de bakıyor ya. Gol. Di Marco uzaklaştırdı. Saka. Oğlum Saka'yı niye oynamıyorsun ya? Şimdi oynuyor. Şimdi oynuyor. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. İşte bu. Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. İshak. Tchouameni. İshak kaç araya? Mbappe. İshak. İshak. Ne yapıyorsun İshak? Ne yapıyorsun? Gördünüz mü arkadaşlar? İki değişiklik ne hale getirdi oyunu. İki değişiklik. Oyunu ne biçim o yaptı. Mbappe gol. Helalsin Ter Stegen, helalsin. Saka. Ah geçmedi. Gvardiol. Niye durdun? Bir geçmedi orta sahaya top. Saka. Saka'ya. Bellingham'a oynamadı düşünseniz Kante. Kante araya girdi. Şimdi Tchouameni. Bellingham'a. Bellingham Saka'ya. Saka ortası ama nereye? Dur. Atak devam ediyor. Şunu iptal et. Cık, İptal etmedi. Neymar Isak vurmadı. Courtois eliyle başlattı Kante. Lewandowski'ye. <coughs> Pardon arkadaşlar. Lewandowski araya, Mbappe dışarıya. Adamın şanslılığı. Bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Biraz rahatsızım. <coughs> Pardon vallahi pardon arkadaşlar. Bir dahaki videoda daha dirençli olacağım arkadaşlar. Eğer bir iyi like sayısı ve iyi yorum, iyi abone sayımız artarsa hemencik ardından diğer gün video gelecek. Ardından hemen beklemeden indirdi Bellingham. Kaç araya Saka? Saka niye bakıyorsun?
Carlos verdi. Szoboszlai, Tchouameni, Rodrigo. Oyun niye dondu? Şöyle bir çek. Vuramadık. Kevin De Bruyne demişim. Pardon, Bellingham vuracaktı orada. Şimdi savunma arkası bomboş Coman. Gvardiol. Tut onu. Tut. Tut sakın. Laimer. Helalsin Laimer. Şimdi Kante'den aldık topu. Çıkamadık bir türlü. Şimdi çıkalım. Haydi şimdi çıkalım. Ama nereye Bellingham? Nereye nereye? Kaleci açıldı. Sakın De Ligt. Szoboszlai. Szoboszlai. Ter Stegen. Ter Stegen. Neler kurtarıyor neler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ortası Ter Stegen. Ter Stegen dikti. Isak. Zaten maç burada bitti. Yükselemedi. Tchouameni. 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 Isak. Isak yürüsün. Yürü. Yürü. Tchouameni. Yapma. Yapma. Ve bitti arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya abone ve like sayısına göre ben video atacağım. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşürüz.